Galatasaray'da varsa yoksa o isimler sezon bitmeksizin transfer edilecek. Evet, gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeter ki gelin, çünkü Galatasaray videolarında sınıfta kalıyoruz arkadaşlar. Böyle 300-500 izlenmeyle gidiyoruz. Önceleri 100'dü. Şimdi bu sayı biraz daha arttı. Daha çok artmasını istiyoruz. Bu yüzden abonelikler ve beğeniler yaparak bizlere destek verebilirsiniz. Ve verdiğiniz her bir destek bir hayli kıymetli olduğunu hatırlatarak direkt gündemimize girelim. Şimdi Galatasaray'da hedef şampiyonluk. Galatasaray'da hedef şampiyonluk sonrası transferler. Öncesi aslında. Öncesine doğru gelin çünkü 4 isimle ciddi şekilde ilgileniyor. Ama ben bunların sadece bu videomda ikisini sizlerle birlikte paylaşacağım. Diğerleriyle ilgili farklı düşünceler hakim. Özellikle günümü Galatasaray'a harcamış bir kişi olarak sarı kırmızı ekipteki dostlarımızla kurmuş olduğumuz sohbetlerin detaylarını sizlere aktaracağım. Okan Buruk'un sözleri Portekiz'de yankı buldu ve bunun ötesinde sarı kırmızılarda sağ bek arayışı var ki bu konuda ciddi adımlar atmaya başladı. Hemen şuradan başlayalım. Süper Kupa maçı ki önem arz ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Fenerbahçe bu konuda kararını verdi. Saygı duyalım ve hayırlı uğurlu olsun diyelim. Galatasaray Urfa'daki taraftarlarıyla kucaklaşmak için, gezmek için bir seyahate çıkıp kupayı alıp gelecek. Bu cümleleri kurarak bu işe, yani bu konuya noktayı da koymuş olalım ve Süper Kupa hayırlı olsun diyerek yolumuza devam edelim. Evet, Okan Buruk'un hangi sözleri Portekiz'de yankı buldu? Niçin buldu? Direkt bunlara girelim. Malum Galatasaray bir 10 numara transferi için gemileri yaktı. Aslına bakarsanız Beşiktaş'ın da ilgi gösterdiği bir futbolcu ve uzun zamandır Galatasaray'ın gündeminde meşgul ediyor. Sarı kırmızılı ekip oyuncu için gerçekten gemileri yaktı ve bu oyuncuyu sezon sonu özellikle hani Galatasaray'ın bir başka futbolcusu olan aynı bölgenin oyuncuları da diyebilecek olduğumuz Mertens'le yollar ayrılacağından dolayı, daha doğrusu Mertens futbolu bırakacağından ötürü bu bölge için skorer bir ismi kadrosuna katmak istiyor. Gerçekten de skorer bir isim olduğundan da bahsedeceğim. Detayları birazdan vereceğim. Bakın bu sezon neler yaptı tanımayanlar, bilmeyenler için iyi bir futbolcuya kancayı takmış durumda. Evet, A Bola'nın haberi. Galatasaray Rafa Silva ile ilgilendiğini doğruladı. Ancak başka kulüplerinde olmasından dolayı transferin zorluğu konusunda da uyardı. Şimdi bu oradaki bir yayın kuruluşunun ve aktarımı. Rekort'un haberine göre Türkler Rafa Silva'yı ikna etmekte kararlı. Şimdi Türkler derken sadece Galatasaray'ı işaret etmedi, Beşiktaş'ta işaret etti. Bu doğrultuda sarı kırmızılar bu transfer için gemiyi yaktı, gemileri yaktı dedim ya, hemen açılımına gideyim. Galatasaray'da bugünkü muhabbette transfer detaylı, bakın muhabbetinde Rafa Silva ve sağ bek konusunda ciddi adımlar üzerinde kurulan sohbetler oldu. Sohbetlerin detaylarını da hemen aktarayım. Ama önce Rafa Silva kim? Bu konuya gelelim ki hani taraftarların da kafasındaki o soru işareti bilmeyenler için kalkmış olsun. İyi bir futbolcu alacak. Bunu bir ekip alırsa, gerçekleştirebilirse sarı kırmızılılar iyi bir transfer yapmış olacak. Şimdi bu konuda da avantajlı çünkü şampiyon olduğu takdirde Şampiyonlar Ligi'ne de gideceğinden ötürü 30 yaşında olan Portekizli futbolcuyu 4 milyon avro karşılığında kadrosuna katmaya çalışıyor. Şimdi 4 milyon avro nereden çıktı? Oyuncunun sezon sonu bonservisi elinde olacak. Portekiz'de Benfica'nın 10 numarası sağ sol kanatlarda oynayabiliyor ama merkezi yeri 10 numara arkadaşlar. Ve futbolcu Türklere sıcak bakıyor. Türklere sıcak bakıyor derken bu bilgiyi de Portekiz'den bir başka haber sitesinin aktarımı olarak sizlerle paylaşayım ama Galatasaray yoğun bir çaba harcıyor. Yoğun bir trafik içinde. Şimdi 3'e bölünmüş durumda. Bir Süper Kupa, 2 şampiyonluk ve transfer komitesi de hızlı şekilde çalışmalarını kaptırmamak adına yürütüyor. Rafa Silva iyi bir futbolcu olduğuna bahsettim. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro. Boyu 1.72, tam da Mentes tarzı. Biraz daha uzun Mentes ama olabilir. Ve imza parasıyla birlikte sezon sonu bonservisi elinde olacağı için her şey dahil yıllık maaşı 4 milyon avroya kadrosuna katmak için teklifte bulundu. Fakat oyuncu şu anda gelen diğer teklifleri de değerlendiriyormuş. 30 yaşında iyi bir rakam 4 milyon avro. Yani buna da yok diyeceğini düşünmüyorum. Bu sezon gerçekten iyi işler yaptı. 26 maç, 12 gol ve 11 asist oynadı. Yani 26 maçta 23 gole doğrudan katkıda bulunmuş olan bir isimden bahsediyoruz ki Galatasaray teklifini yaptı. Ha, oyuncu yetersiz derse, bakın bana şuradan da bir teklif var derse bu sefer güncelleyebilir ama bu rakamın da üstüne çıkacağını pek düşünmüyorum. Arkadaşlar bu arada bir hava değişimi yaşıyoruz. Pencereden gelen ışık derken hava kararınca oda ışığını açmak durumunda kaldım. Özür diliyorum görüntü kalitesinden ötürü ve devam edelim. Hani dedik ya, bir de sağ bek transferi düşünüyor. Ön libero ve sol bekte düşünüyor. Daha çok düşünüyor yani ama bazı ilerlemeler olduğundan dolayı özellikle iki transferi yoğunlaşmış durumdayım. Galatasaray sağ bek transferi Aurer'in Afrika kupalarından sakat gelmesinden dolayı muzdariplik yaşadı. Bu hafta oyuncunun kadroda olması bekleniyor ve şunu da belirtebilirim ki sezonun en zor maçını, özellikle bu devrenin en zor maçını oynayan Galatasaray'dan söz edebiliriz. O karşılaşmada bu hafta evinde 1-0 mağlup ederek gönderdi Hatayspor karşılaşmasıydı. Çünkü takımın iki sıkıntısı vardı. Bir kümede kalma, diğer taraftan teknik direktörü Volkan Demirel'di. Hani Fenerbahçeli bir isim olduğundan ötürü Galatasaray'dan bu zaman dilimine koparabilecek olduğu puandan eski takımını da hem de kendi takımını rahatlatmak isteyecekti ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Sarı kırmızılar oldukça güçlü ve güçlü bir şekilde de yoluna devam ediyor. Yani kalan haftalarda bir Fenerbahçe derbisi dışında onu zorlayacak olan karşılaşma olacağını düşünmüyorum. Yani final maçı, şampiyonluk maçı, Fenerbahçe maçı olacak. Ama sağ bekle devam ediyorduk. Oradan devam edelim. Yarıda kalmasın.
Aurel'i sezon sonu gönderecekler. Bunu belirteyim. Yani ismini de belki telaffuz edemiyorum çünkü çok da izleyemedik, göremedik. İzlemek de görmek de çok istiyoruz. Ve bu bölgede bazı isimleri Barış Alper Yılmaz, Kaan Ayhan'ı kaydırarak rotasyonda değerlendirmişler. Şimdi onlar onun dönüşüyle birlikte gerçek yerlerine gidecekler. Özellikle bu konuda Barış Alper Yılmaz'ı mağdur futbolcu olarak gözlemlemiştim ki hani daha ziyade ofansif anlamda katkı sunmaya çalışan, ofansif anlamda becerileri daha yüksek olan bir futbolcu. Bu yüzden savunmaya gelmesi gitmesi derken hani bölünen futbolcu haline gelmişti. Tabii ki Galatasaray sağ bek alacak. Tabii ki biraz evvel de ifade ettiğim gibi şu anda camia içindeki yükselen ses haline geldi. Transferin öncelikli noktası haline geldi. Ve sağ bek için de arayışlarını sürdürürken bir Sparta Prag çıkarması yapacak. Bunu belirteyim arkadaşlar. O isimde Sparta Prag derken atlamayalım. Hani Galatasaray'ın da elenmiş olduğu bir takım. Sağ beki, Ekvatorlu sağ beki 23 yaşındaki bir isimden bahsediyordum ki flash bir isimdi. O maçta göze çarpmıştı. Odur budur Galatasaray o ismi takibe aldı ve sözleşmesi de elinde değil. Bunu belirteyim. 2026 ya da 25 yılına kadar devam eden sözleşmesi var. Genç bir oyuncu, hareketli bir futbolcu olduğunu da belirteyim. Yani o kulvarı işleyebilen ve Galatasaray'da rahatlatabilecek olan bir isim olduğunu belirteyim. Sarı Kırmızılar bu konuda ciddi teklif yapacakları yönünde edindiğim bilgiler oldu. Şimdi teklif yapacaklar derken şunu belirteyim. Öncelikle futbolcunun durumunu sordular. Bir ön görüşmeler oldu. Futbolcu da sıcak baktı. Bu şartlar altında kulübün belirleyecek olduğu bonservis ve diğer şartları da konuşarak adını koymuş olacaklar. Evet, Galatasaray'da iki sıcak transfer gelişmesi söz konusu oldu. Bu bilgileri son dakika bilgileri olarak sizlere aktardığım bir video yapmaya çalıştım ve beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederek hepinizi selamlıyorum.